Seni öldürelim mi?
Beni öldürün. Ya
<laughs> Adam kapıyı sıkıştırmış ya, çok iyi. Heh.
Sen ki beni hapse attın.
Susar mısın? Suç işledi, bir dakika çıkarma onu hapisten.
Ya ben bir şey yapmadım.
Suç işledi ne oğlum? Suç işledi.
Öldürün beni dedim.
Gir içeri, gir içeri. <laughs> Lan oğlum çıkma bir. Hadi bakalım bundan.
Ya ben bir şey yapmadım.
Ya yalan söyleme burada şimdi.
Ne yaptın? Ne yaptığını söyle. Ne yaptığını söyle.
Abi polise ateş ediyordum, ben de yakaladım seni direkt. Hadi bakalım.
Ben ne? Benim silahım mı var?
Bak şok oldu bak, gördün mü, geri bile gelemedi
Benim silahım mı var? Onu söyle.
Beyler beni yanlışlıkla attılar.
yani.
Beni yanlışlıkla attılar. Kurtarın.
Tamam.
Sekürü.
Tamam
Sekürü.
Yanlışlıkla attılar.
kesin.
Sekürü. Sekürü. Gel. Buraya gel. Hayır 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 hayır. Ölüyorum. Hayır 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 hayır.
Dur dur dur, atmayın onu,
Ne oluyor abi
Ata
atmayın onu,
burada?
işler güzel gidiyor galiba.
atmayın onu. Atma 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 atma, ata ata. Eğil bakayım, eğil bakayım.
Ata.
Tamam başla.
Posta kaç para?
Başla başla başla. Başla başla başla, çabuk başla.
Başkanın önünde yapıyorsun demek bunu.
Çabuk başla.
Bir dakika, bu başkan değil <laughs> Bu adam ne arıyor burada abi?
Tamam atmıyorum, hadi. Çabuk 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 çabuk.
Selamünaleyküm. Dur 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 dur. Ziyarete geldim.
Abi bunu görmek istemiyorum.
Buna ne oluyor?
Abi hapiste olmasam fotoğraf çekerdim ya.
Devam et devam et.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Kimse seni öldüremez. Kimse seni öldüremez, devam et.
Abi bunu yapmaktan ne zevk alıyorsun acaba? Ailen falan şüphelenmiyor mu senden?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Başkanım başkanım izler misiniz? Devam et.
Ne yapıyorsunuz?
Başkanın bunlarla ilgisi yok, üzgünüm.
Helal olsun.
Oha, başkan teleport olabiliyor.
Söylüyor.
Bankaya, bütün polisler bankaya.
Oo, olay oluyor. Nerede abi bunlar? Bankayı soyuyorlarmış. İn arabadan, in arabadan, in arabadan.
Tamam tamam tamam. Tamam. Banka kurtuldu, banka.
İn arabadan. Abi dur ya. Bunu yakalamam lazım. Bak orada, tamam. Şerefsizlik. Ah be, girmiş içeri. Neyse o zaman. Kurtuldu.
Generalim ha.
Bırak, hayır, onu bırak, o kötü şey.
Onu bana ver, onu bana ver, onu bana ver.
Hayır, verme verme, o kötü işte.
Onu bana ver çabuk. Bırak kardeşim, bırak onu bana ver. Şş, bırak. Bırak lan. Bırak lan.
Woo!
Sen ver bana ver.
Lan?
Oğlum salaklar bunlar ya.
Bu ne?
<laughs> Çok güzel bir şey bu.
Bak E'ye bas onun üstüne. E'ye bas
Umarım kimse epilepsi olmamıştır.
Gerçi tam olarak olunacak bir şey değil ama.
Tamam, bir dene. Bu uyuşturucu değil, bu başka bir şey.
Başkanım bir dakika, bankayı siz mi soyuyorsunuz?
Denemeyin.
Katil. Şunu bir denesene, şunu bir dene.
Bankayı neden soyuyorsunuz başkanım?
Al çabuk çabuk.
Ben soymuyorum.
Yalan söylemeyin başkanım, tek burada siz varsınız.
Ben soymuyorum.
Yalancı. Kesin o soydu.
Katil değilsin.
Vur başkanı vur.
Maskeli çocuk.
Hain artık.
Aha, kim aldı lan?
Hayır.
Bankayı neden soydun?
Yok burada.
Bankayı neden soydun?
Bana ne? Bana ne? Ben soyarım, bana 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 bana. Arkadaşlar hadi arabayla gidiyoruz devreye.
Aa, polisler, polis.
Nokta anlatıyorum biz.
Sokak ne? Bir daha söyler misiniz başkanım?
Sokakta görülen herkes ölecek. Lockdown koy. Koy koy koy.
Sokakta gördüğünüz herkes.
Biri var.
Koy çabuk koy.
Tamam.
Koy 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 koy.
Sokakta görülen herkesi öldürebilirsiniz arkadaşlar.
Dur dur daha Koyulunca.
Başkan demedi.
Ama herkesi öldürebilirsiniz dedi, şimdi ben hata yapmadım ki.
Lockdown'dan sonra dedi. Lockdown'dan sonra dedi.
Ha. <laughs> O zaman olamaz. Galiba son günüm bu polis departmanındaki. Hey, burada ne yapıyorsun?
Printerlar yanacak.
Printerları çabuk çıkar, illegal onlar.
Hayır, bir tanesi benim ama.
Haşa şerefsize bak nasıl
Polisler basamaz. Polisler printer basamaz.
<laughs> Artık senin değil, görüşürüz. Yak şunu ya. Yürü be.
Arkadaş
Başkanım ne haber?
Başkanım çabuk lockdown basın.
Ne yapıyorsunuz siz?
Başkanım çabuk lockdown basın.
Ne yapıyorsunuz?
Gördüğünüz herkes ölüyor. Bye bye.
Sokakta değil de adam.
Bana ne oğlum?
Ne diyorsun terbiyesiz herif?
<laughs> Terbiyesiz.
Bütün polisler beni takip edin.
Tamam, takip edelim.
Başkanım sizin dışarıda olmanız yasak.
Herkesi bence bir sokakta görevlendirin başkanım.
Adamın bacağından yaraladı beni.
Hain bana vurdu. Bir hain bana vurdu. Hainlik yapmayın.
Aynen, ne yapıyorsunuz abi?
Sız. Ay
Burası namuslu bir server, o yüzden çok polis var.
Polislerin hepsinin başı benim. Çünkü ben bir generalim. Ben bir general.
Server man, come on.
Arkadaşlar baskın yapacağız.
Abi şu siyah yere girelim işte.
Varant basıyorum, varant basıyorum.
Başkanım bence burayı basalım. Bunlar kesin illegal bir iş yapıyor.
Başkan çok çılgın ya. Bu küçük yaşta bu kadar çılgınlık çok şey.
Göm, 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 göm.
Oo, adamın Lamborghini'si var.
Bugatti var, Bugatti.
Ha, Bugatti mi?
Bugatti baba.
Göre zengin.
Gir gir gir
Gir gir gir gir gir.
Geri geri geri.
Merhaba.
Yat yere, yat yere, yat yat. Yat yere. Öldürme. Öldürme.
Ne yapıyorlar? İndir indir indir. Yat yere yat yere yat yere.
Pardon, adam bana silah çekti, o yüzden vurdum. Adam bana silah çekti.
Tutukla tutuklayın şunu, tutuklayın. Tutuklayın şunu.
Yat yere, yat.
Tutukla, met yapıyorlar.
<laughs> Önüme geleni tutukladım abi. Bilerek olmadı, önüme çıktılar.
Çok ani oldu yalnız bu. Her şeyi yok edin beyler. Her şeyi.
<laughs> Başka kalsın orada, boş ver.
Bir de ne izliyorlarmış. Hadi gidiyoruz.
Lan bırakın bırakın.
Hadi <laughs>
Lan açın açın, kaldım burada lan.
Dur dur dur, üst kat var, üst kat var.
bırak.
Kaç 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 kaç.
Lan kaldım burada.
Diğer polisleri tutuklamış olabilirim ben.
İyi yapmışsın, aferin.
<laughs> Önüme çıktığında tutuklandılar.
Onlar zaten hain polisi. Gelin.
Ya benim adım Osman oğlum, ne Kerim ya.
Hadi hadi gidiyoruz.
Beni oy lörke lörke lörkelik.
Ne müziği ya başkanım, bence siz delirmişsiniz.
<laughs>
Ben de duyulmuyor lanet olsun.
Ben de duyuluyor şu an, çok coşuyorum ben.
Ha ben müzik sesini kapadım o yüzden. Aa bak orada bir suçlu vardı. Suçlu vardı orada.
Aa, adam vardı sokakta, herkes vurulacak adam vardı, adam vardı.
Ne oluyor lan?
<laughs> Kel kafalılar ölüyor, bilmiyor musun?
O nasıl bir sebeptir lan? Kel kafalar ölüyor.
Çok iyi, adminler hiçbir şey yapmıyor buna. Büyük ihtimalle başkan zaten admin, bilmiyorum, böyle ilginç bir şey var bunda.
Vuruyorum. Nasıl vuruyorum ya?
Arkadaşlar baskına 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 girin içeri, girin gir gir.
<laughs>
Ne kadar da güzel vuruyor.
Allahu Akbar.
Bas bas bas
Hadi.
Allahu Akbar.
bas bas.
Allah kusura bakma.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
En üst en üst en üst kattalar.
Bir de FPS'm olsa daha güzel olacak. Kimse yok galiba burada.
Aa, burası benim.
Of, çok fena kasıyor.
Geri dön geri dön, kimse yok. Şimdi.
Şu çocuğa RDM'den warn atar mısın? Rıza'yı da yanıma çekersen mi?
Özel...
Ya tamam, beni şeye aldılar zaten.
Ne oluyor arkadaşım?
Tamam, ben atayım kendim. <clears throat> İçeri dalıp RDM yapamazsın arama izni çıkartırıp kafana göre. Saçma salak aradın arkadaşımı yanımda.
Özür dilerim de arama iznini ben çıkarmadım. Başkanımdan emir aldım, içeri geldim ve bana silah çıkarmıştın.
Tamam, beni ilgilendirmiyor. Arama izni seninkisi.
Abi bana silah çıkarmıştın, vurmak zorunda kaldım seni.
Benim üstümde silah yoktu. Ne silah çıkartması ya?
Ya yalan söyleme abi.
Nasıl kıçından uyduruyorsun sen?
Tabii şimdi böyle dersin.
Tamam, ben şu an admin grup.
Öldükten sonra ben de derim silah yoktu diye.
Tamam mıdır? Ben kendim zaten şey. Tamam, sıkıntı yok. Ben kendim hallederim işimi şu an.
<laughs> Kendin admin sen niye bu kadar uzatıyorsun ya?
<clears throat> Bir de yalan söylediğin için de ayrı anlatacağım bu arada.
Teşekkür ederim. Tabii adamı vurmaya çalışıyorlar. İçeride mi vurmaya çalıştığımız adam? Ya bizimmiş o. Sokakta silah taşımak yasak artık, yeni başkanın emirleri.
Tamam.
Yoksa vuruluyorsun yani. Şöyle vuruluyorsun.
Tamam. Lan.
Oo!
Ne demek?
Arkadaşın olanın sana da olmasını istemiyorsan buradan git hemen. Pis Asyalı.
Bu da kim? Bu da kim?
Merhabalar efendim.
Gir lan evine.
Yok artık. Yok amına koyayım, ben insanmışım. Abi insanmışım.
Evine gir.
Biliyor musun?
Evine gir.
Abi insanmışım.
Gir lan evine.
Ben bir şey demiyorum abi. Sen kendin hallet yani.
Ben mi halledeyim? Oha! Arabaya bak lan. <laughs> Oha. Arabanın önünde zırh var yani.
Aa, mouse, aa, mouse, aa.
<laughs>
Aa, bak. Ben de enter'ı vururum sana.
Çok güzel vurdun enter'ı.
İyi günler polis bey.
İyi günler. Ya, yetişebilecek miyim bakayım adama. <laughs> Ne yapıyorsun adama? Başkanım adama ne yaptınız?
Ay götür ölmedim ki.
Şunu bir içsene. Şunu bir iç.
Hala.
Şunu için.
30 abi daha düşme abi.
İçmeyin. İçmeyin.
Sakın içme, sakın içme, sakın içme bunu. Ama sen içebilirsin.
Seni tutuklayan bendim biliyorsun.
Evet komiserim.
Hadi acı.
İçeceksin, içeceksin. İç şunu. İç şunu.
Adama konuşma şansı vermedim hiç.
Onu içeceksin lanet olsa. <laughs> Tamam. Hadi şimdi sana işkence. İşkence vakti.
Ne tür fantezileriniz var abi?
Ye bunu. Ye. Aa, buraya geçti. Kaç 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 kaç. Ye bunu, ye bunu, ye bunu, ye bunu, ye bunu. Ye bunu, ye bunu, ye bunu, ye bunu. Yiyeceksin bunu, yiyeceksin. Yiyeceksin bunu. Yiyeceksin bak. Bak yiyeceksin bunu.
Seni yolsuzluktan hapse atıyorum.
Kapıyı kilitlemeyi unuttu ama. <laughs> Merhaba başkanım.
Arkadaşlar, senin gibi bir polise sahip olduğum için çok mutluyum. Beni hep korudun, seni seviyorum.
Teşekkür ederim.
Elindekini hemen indir.
Size bir şey açıklamak istiyorum.
Elindekini hemen indir ve git. Git.
Arkadaşlar
Vurun, vurun, vurun şunu, vurun şunu.
Bir şey çıkacak. Herkes gelsin, götürüyorum ben. Herkes gelsin. Ben yarım saattir ne yapıyordum böyle? Anlatsana lan.
Ne yapıyordun?
Aldı ya, neyse boş. Anlatmayacağım sır.
<laughs> Darıldı adam.
Yat yere yat.
Yalnız ben konmayı
Ay başkan çok iyi ya, çok deli adam. Adam da denemez daha henüz.
İşler yapmaya ne dersin?
Ne?
İşler yapmaya ne dersin?
Ne bakıyorsun oğlum?
Oo, bekle bakayım.
Görüşürüz.
<laughs> Bekleyeceğim sanıyor ya.
Ya arıyorum bu kadar basit.
Ya bu sefer ban yemeden <laughs> kurtulamayabilirim.
Baktım tamam, tipine baktım şöyle. Mesleğine falan bir bakayım dedim kim bu diye. Adam geldi bana baktı, ne bakıyorsun lan dedi, kafaya bir tane headshot.
Abi ona gelmedim ki, ben olduğum yerde durdum, ne bakıyorsun lan da demedim ayrıca.
Can 62.
Olayları bak, beni kötü kahraman gibi göstermeye çalışıyor. Hani kelimeleri çeviriyor, eviriyor, çeviriyor falan, kendi lehine kullanıyor.
Yo. Yo.
Evet.
Aynısını tıpkısını söylüyorum. Niye söyleyeyim kardeşim ya?
Bir dakika, ben durdum baktım sana işte.
Ya aynen de öyle. Ne bakıyorsun lan? Bam.
Sen diyorsun ki ben gelmişim dibine, ne bakıyorsun lan demişim.
Ne?
Alakası yok.
Hayır hayır öyle demedim. Öyle demedim.
Nasıl öyle demedin?
Sen oradasın, sen buradasın.
Video çekiyordum, kanıtım var abi.
Sen oradasın, ben buradayım. Tamam mı? Bak sen aynen bu.
Bak bir de bana hakaret ediyor. Sen aşağıdasın, ben yukarıdayım diyor.
Ay hatta yanında
Hocam farkındayım video çektiğini farkı.
senin
Hocam.
Ya abi sarılalım bitsin işte ya. Aman bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum.
Osman affediyor mu? Bence affet. Bir daha yaparsa ceza şey yapar.
Aynen, bir daha yaparsam
abi hayır, bu çocuk bana ağlıyor, özü zoruna mı gitti filan dediği için bana diyor ki ağladım zoruna mı gitti filan diyor bana bu çocuk.
yani yarası o yüzden gocunur da yani uzatmaya gerek yok bence. Oyun oynuyoruz sonuçta. Gerçek hayat değil.
Roleplay.
Ya sürekli adminler <laughs> değişiyor. Selam Demiz. Oynamaya mı geldin? Ya ne alaka abi, benim adım Osman, ne Kerem'i ne zombici.
Osman.
Bana jail mi veriyorsun, var mı veriyorsun, istediğini yap.
Tamam hocam, seni yine aşağı ben ilgileniyorum. Siz de inin lan. Git lan sen de. Sen de git, seni tutamıyorum. Sen git. Tamam. Ben bu arkadaşla zaten konuşacaktım. O sırada bir şey.
<laughs> Nereye götürüyor abi beni? Yetenekli.
Burası iyi mi de? Mekanı ben.
Jailleyecek herhalde. Oh.
Hocam siktirip gider misin? Ne haber?
Merhaba.
Merhaba. Tanışıyor musun?
Birisi beni izliyor yalnız, ben burada rahat olamam.
Farkındayım.
Yok, senden bahsetmiyorum, bu adamdan.
Tamam. Hocam siktirip gider misin? Ha Lele kalabilir de dediğimiz bir gitsin be. Hocam izlemeyin ya.
Şimdi sadece bana bakmanı istiyorum. Bu bir fantezidir. Evet, çok güzel.
Laglıyım da biraz geç görüyorum.
Aynı kafeste olmak nasıl bir duygu?
Çok muhteşem bir duygu. Yani yaşlı bir adam olduğunuz için saygı duyuyorum.
Teşekkür. Hocam hangi admin yapıyor bunu?
Oh, <laughs> ucuz atlattım gördüğünüz gibi mesafe.
Aman Allah. Ha, anca havaya yapsın. Alacağım adresini.
<laughs> Yani benim yüzümden admin ban yiyecek ya.
Hocam ne yapıyorsun? Yapma hocam, bir dakika bir şey konuşacağım adamla.
<laughs> Oradan bir şeyler ne yapıyor acaba, ben ne hiç anlamış değilim.
Hi.
Okey. İlginç bir tecrübeydi söylemek gerekirse.
Hocam bence bırakın.
<laughs> Bir dakika, yaşlı adam değil miydin sen? Ne ara?
Tamam bro.
Tamam.
Ben öldüm. Dediğime.
Hi.
Yani bir şey dedin, ikincisini duydum da ilkini kaçırdım. Çok güzelmiş harbiden. <laughs>
Aa, elim kaydı.
Kaçınılmaz son.
Yapış duvara.
Oo, yavaşladı.
Ne oluyor lan
What
<laughs> Herkes
ki?
are you?
moda girmiş abi.
Allah belanızı
Şey, başkanı gördünüz mü?
vermesin amin cümle.
Başkan AFK şu an tüm yetkiler.
Adamın elinde bomba var, adamın elinde bomba var.
Bir
Tüm
Vur vur vur
dakika, bir dakika, bir
yetkiler bende.
vur vur vur.
Tüm yetkiler bende.
dakika, bir şey deniyorum.
Vur vur.
Atmayacağım, atmayacağım.
Vur.
Valla bir dakika.
Ya bomba taşıması mı
Ne yapıyorsun abi? Bir dakika gel buraya,
Başkan
yapıyorsun?
gel gel.
tüm yetkileri benden verdi.
Abicim sen ne yapıyorsun?
Başkana götürür müsünüz beni?
Lan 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 lan.
Beni başkana götürür müsünüz?
Arka sokaklarda.
<laughs> Ne oluyor abi? Çok korkutucu. O adamın canı fullmüş.
No!
Hani iyi hoş da burası. Ben başkanı arıyordum. Hala burada mı? Evet burada.
O havamı yapmışım.
Bak sakın sakın osurma. Tam bu işimi görür işte. Advert verdim. Başkanı bulana büyük ödül. Oo. Jason, başkanı gördün mü? Başkanı gördün mü Jason? Konuşamıyor herhalde, yabancı.
<sighs> Başkanı bulabildim sonunda. Başkan. <laughs> Ya yarım saat aradım seni ya. Of ya. Başkan Bey.
Efendim yavrum.
Görevi çok mutlu bir şekilde yapıyordum birkaç ay öncesine kadar ama son zamanlarda bu şehirde iyice delirdi. İnsanlar beni takip ediyor.
Hocam abla sigara bıraksa arayacaksınız arkadaşlar.
Herkes birbirini öldürüyor. Daha fazla görevimi yapmak istemiyorum.
Tutuklayın beni, tutuklayın. Tutuklayın beni. Vurmaya hakkın yok.
Hayır.
<laughs> Daha fazla görevimi yapmak istemiyorum o yüzden. Buna son vermenizi istiyorum. Lütfen beni vurun. Yoksa ben sizi vuracağım.
Hayır yapma.
Beni vurun başkan. Yoksa başka yolu yok.
Hayır. Bu şehri güzel bir hale getirebiliriz. Beni takip et.
Neyle peki? Tamam.
Seni gizli ben göstereceğim.
Bakalım, çok heyecanlı. Bir dakika. <laughs> Oo, arkadan bir şey geliyor bak.
Çık çık çabuk çık.
<laughs> Abi şunun kafasına bak ya. Oo, bombası var, bombası var, hiç hoş değil. Bombası vardı, hiç hoş değil yani.
Gel. Kim bombalıyor burayı?
Aa, güzelmiş. Ya bir tane terörist vardı orada. Neyse, kaçırdım.
Bir içinde canlı bomba var.
Şu yukarıda. Oo, bir dakika.
Burada burada solda. Ateş ettiğim yerde.
<laughs> Yanlış adam vuruyorum galiba ama.
Her yerde var.
Şu dışarıdakini öldürmek istiyorum.
Hayır.
Şuradakini, şu yukarıdakini. Başkanım, feda edeceğim kendimi sizin için. Buradan da çıktı ya. Ah, gitmiş o. Yukarıdaki hala yukarıda mı? Aha, burada.
Git buradan.
<laughs> Tamamdır, problem çözüldü. Problem çözüldü başkan. Hitman'i öldürdüm.
Abi. Bari şu polisleri artık şuraya çeker misin? Adamlar hiç gelmiyor.
Oo hayır başkan. Başkanı öldürdü.
Hayır yanlış baba.
Pislik. Oh.
Bir şey diyeceğim. Kaçıncı şikayet oldu bu ya? Gene RDM şikayeti var senin için.
Başkanı öldürmeye çalışan adamı niye RDM?
Çalışan derken sıktı mı adam?
Evet, başkan beni öldürmeye çalışıyor dedi, ben de Evet, yukarıda sniper'la kaç saat dolaştı abi.
Başkan beni öldürmeye çalışıyor.
Kaç saat sniper'la dolaştı.
Eğer
Başkan sıkıyor bana falan dedi. Ben de çıktım vurdum.
başkan hakkında öyle şeyler söylüyorsa, başkan hakkında öyle şeyler söylüyorsa adam vurabileceğim bir şey yok.
Ya adam emir verdi, ne yapayım? Adamı mı vurayım ya?
Ya polis ha buradaymış lan.
Ya başkan durduk yere vermedi demek ki.
Bu adam sizi öldürmeye çalışmıyor muydu başkan?
Bilmiyorum. Belki de beni öldürmeye çalışıyor.
Ya
Abi bir şey diyeceğim. Rica etsem evleri kaldırabilir misin ki? Şu Lig TR'de Lig TR'de abi şey yapıyor.
Hayır. Hayır kaldıramaz. Sen daha yeni geldin buraya. Sen daha yeni geldin. Admin seat sayılmıyor. O nedenle vurabilirim. Sıkıntı yok. Hatta bana silah doğrulttuğun için yeniden kırıyorum.
<laughs>
Gerizekalı. Şu an ben ER'daydım. Niye ben koldum?
<clears throat> Hiti Efe'ymiş. Evet. Hit Efe'de gözüküyor.
Abi. Bilmiyorum.
Şimdi bu adamı ne mantıkla vurdunuz? Başkan mı şey yaptı yani?
Başkanım burada olması lazım. Nerede?
Başkanın o zaman fail RP'si var. Ya sen de şu anda hit mi alıyorsun ya?
Galiba beni vuracak.
<clears throat> O zaman tamam, senlik bir durum yok. Başkanda fail RP var. Bu beni öldürmeye çalışıyor diye bir şey yaptıysa sıkıntı yok yani.
Tamam.
Hocam admin seat bitti mi?
Turn atıyorum sana. Turn atıyorum sana.
Admin seat bitti mi?
Abi bu çok stresli ya. Daha fazla katlanamıyorum.
Hayır yapma. Hayır.
Hoşça kal.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayır.